Değerli izleyiciler, bugün Paris'in aşk kokan sokaklarında gezinirken aşıkların mekanı, romantik bir gece geçirmek isteyen e, aşıklar için çok güzel bir mekana geldim. Burada Fransız mutfağında Sedova de lo Pacha yemeğini size tarif etmek istiyorum. Bu ışıkları eşliğinde ilk defa bir bayanı yemeğe çıkarmak istediğinizde onu etkilemek için getirebileceğiniz en güzel mekanlardan biri. Lütfen yemeğimizi, spesiyelimizi çeker misiniz? Evet. Daha bir buram buram aşk koksun istiyorsanız üzerine biraz sirke, tabi biraz sarımsak. Tamam. Burası Kadıköy'de itfaiyenin karşısındaki meşhur Dürümcü Emmi çorbacısı.
Ne reklam yaptın abi?
Hepinize tavsiye ederim. Yakın plandan çekersen
Şu an fazla.
bu kadar yeterli.